Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirir ve size bağlanmasını sağlar. Bu görmüş olduğunuz kağıdın üzerinde isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Bu kağıdı doldurun ve daha sonra telefonla ekran görüntüsü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimize yapıyoruz bu işlemi. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere aile içinde sürekli kavgalar yaşıyorsanız bu kavgaların önüne geçmek için gerekli olan işlemleri yazıyorum. Şimdi bu yaptığımız kağıtta nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aile içindeki huzursuzlukların hepsi 15-20 gün içinde ortadan kalkmaya başlayacaktır. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından öncelikle bana ulaşın. Hocam ben bu işlemi yapacağım. Bir de bana ücretsiz yıldızname bakımı yapar mısınız diye yazın. Bu sorunlar nereden kaynaklandığını bulalım. Ona göre bir yol çizelim arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalı.